Nahl suresi ayet doksan yedi. Erkek olsun kadın olsun her kim mümin olarak salih amel işlerse şüphesiz ki onu sıkıntısız güzel bir hayat içinde yaşatacağız. Bunları yaptıklarının en güzeliyle mükafatlandıracağız. Fussilet ayet kırk altı. Kim salih amel işlerse onun mükafatı kendinedir. Kim de kötü amel işlerse onun zararı yine kendinedir. Yoksa Rabbin kullarına karşı asla zalim değildir. Bu ayet-i kerimelerle geceye başlamamızın sebebi şu. Malum aşure bugün etkinliği yapıyoruz. Bu aşure etkinliğiyle alakalı böyle İslam dünyasında bidat işliyorsunuz tabirinden sözler söylüyorlar. İşte bu İslam'da yok. Aşure dağıtmak İslam'da yok. Böyle bir şeyler İslam'da yok. Bunlara bakarsak biz hiçbir şey İslam'da yok. Ve bu tip etkinlikleri yapanları da veyahut da farklı şekilde İslam dünyasının içerisine bir hastalık koydular. Bu hastalık hemen karşındaki kimseyi tekfir etme hastalığı. Şirk. Hemen şirk ehli oluyorsunuz. Hemen diyorlar ki yapıştırıyorlar. Siz şirk işliyorsunuz. Şimdi karşındaki kimse la ilahe illallah Muhammeden Resulullah demiş. Hataları olabilir, eksiklikleri olabilir, günahı olabilir. Hatta günah kebair de onun içinde yaşayabilir. Bildiğiniz günah kebairin içinde yaşar. Ve o günah kebair değil demediği müddetçe o kimse şirke düşmez. Günah işlemiştir, günahkardır. Cenab-ı Hak tövbe edenlerin tövbelerini kabul eder. Tövbe eden hiç günah işlememiş gibidir. Hadisi şerif. Karşımızdaki kitleyi veyahut da şahısları tekfir etmek, ötekileştirmek işin en kolay tarafı. Cahil insanlar, cahil insanlar, cahil Müslümanlar, ben onları yine Müslüman olarak nitelendiriyorum, anında tekfir silahına başvuruyorlar. Oysa mümin bir insanı tekfir ederseniz siz küfre düşmüş oluyorsunuz. Bir kimse dinin herhangi bir hükmünü, herhangi bir İcra edilmesi gereken bir ritüelini yapmamış olabilir. Yapamamış olabilir. Kasten yapmıyor da olabilir. Kasten yapmıyor da olabilir. Bizim onu tekfir etmeye hakkımız yok. Sen kafirsin, yok sen şirke düştün, yok sen küfür ehli oldun demeye hakkımız yok. Ama ne yazık ki günün cahil Müslümanları veyahut da veyahut da İngilizlerin yetiştirdiği, İngilizlerin yetiştirdiği, şimdi kendilerine böyle Selefi ismini taktıkları Selefi Vahabi kesim hemen anında etrafındaki insanları, karşısındaki insanları hemen müşrik ilan edip, hemen şirk ehli ilan edip, hemen küfür noktasında o kimseyi göstererekten tekfir ediyor. Çok özür dilerim. Aşure, Hazreti Muhammed Mustafa ile başlayan bir ritüel değil. Adem'den Muhammed Mustafa'ya kadar gelen bütün peygamberler İslam peygamberi. Hepsi de Müslüman. Adı hepsi de Müslüman. Adem Aleyhisselam da Müslüman, Şit Aleyhisselam da Müslüman. Sonradan gelen Yakup'u, Yusuf'u, Yunus'u, İsa'sı, Musa'sı. Bütün peygamberlerin hepsi de İslam, bütün peygamberlerin hepsi de Müslüman. Onların yapmış olduğu, işlemiş olduğu herhangi bir ibadet, Müslümanlarca reddedilmesi mümkün olmayan bir ibadet. Nasıl namaz sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı diyorsa ayet-i kerime, yani normalde Hristiyanlara da farz kılındı, Musevilere de farz kılındı, İsevilere de farz kılındı, İbrahimilere de farz kılındı. Adem'den itibaren bütün peygamberlere namaz farz kılındı. Rekatları farklı olabilir ama namaz farz kılındı. Yine oruçla alakalı geçmiş ümmetlere oruç farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Demek ki geçmiş ümmetlere de oruç farz kılınmış. Hazreti Muhammed Mustafa'nın ümmetine de oruç farz kılınmış. Öyle olunca Adem Aleyhisselam'ın herhangi bir dini ritüeli veyahut da Şit Aleyhisselam'ın herhangi bir dini ritüeli veyahut da Nuh Aleyhisselam'ın herhangi bir dini ritüeli bizim için uyulmaması gereken bir şey değildir. Biz çünkü onların peygamberliklerine iman ettiğimiz gibi onların getirdiklerine de iman ettik. Yani biz İbrahim'in kitabına da, Musa'nın kitabına da, İsa'nın kitabına da iman ettik. Veyahut da Adem'e indirilen on emre de iman ettik. Sonra bir kısım peygamberlere on sayfa, otuz sayfa, kırk sayfa, yetmiş sayfa, ne kadar sayfa o bir kısım peygamberlere verildiyse biz onların hepsine de iman ettik.
Bizim bu noktada iman etmeme gibi bir lüksümüz yok. İşte tarih boyunca bilhassa Nuh Aleyhisselam'dan sonra aşure bütün toplumların bir geleneği olmuş, örfü olmuş.